Herkese iyi geceler diliyorum. Yeni bir canlı yayında karşınızdayız. Eğer internetimiz izin verirse bugün sağlıklı bir yayın yapmak istiyorum. Çünkü tamir falan filan yapıldı. Yine geldi servis. Bakalım ne olacak? Yayına devam edebilecek miyiz? İlerleyen dakikalarda göreceğiz. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrar. Ee, Allah yaptığınız ibadetleri, tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Galatasaray Karagümrük karşısında iki sıfırlık bir galibiyet aldı ve haftaya Kadıköy'e biraz da moralli bir şekilde gidecek. Ee, ama bu oyun Galatasaray'a yeter mi? Bence yetmez. Bu galibiyet veya işte alınan e, iyi sonuç biz Galatasaraylıları tatmin ediyor mu? Sonuç olarak güzel ama ikinci yarıda özellikle e, yaşanılan durumlar hoş değil. Bunun da nedenleri var. Yayın içinde konuşacağız ama Galatasaray'ın tabii ilk on beş dakika içerisinde iki sıfır öne geçmesi hepimiz acaba fark mı geliyor? Bugün böyle güzel bol gollü bir karşılaşma mı izleyeceğiz diye içimizden geçirmemize neden oldu. Tabii bunun başlıca nedeni henüz üçüncü dakikada Kerem'le kazanılan penaltı atışında Gomis'in attığı güzel penaltı golü ve hemen ardından işte iki sıfırın gelmesi bir anda Galatasaray'ın moralini de yerine getirdi. Çünkü biliyorsunuz Galatasaray Beşiktaş ve Barcelona maçları öncesinde altı maçlıkta bir kombine satmıştı yönetim. Tribünler de işte onun bereketiyle bugün oldukça fazla sayıda taraftar desteğiyle Galatasaray maça çıktı. Galatasaray zaten taraftar desteğini arkasına aldığında bir başka oluyor. Orada işte diyoruz ya, oynatan, ittiren bir güç var. Galatasaray taraftarı bunu sağlıyor. İstanbul'da bugün güzel de havanın etkisiyle Ramazan'ın ilk günü iftar sonrası taraftarlar tribündeki yerini almıştı. E, bu coşkuyla başladı Galatasaray. Aslında beklenen bir kadro ama Mustafa Muhammed'in sakat gelmesi Mısır milli takımından, yine Feghouli'nin sakat olması nedeniyle kadroda olmayışı, Arda'nın uzun bir süre sonra yedek kulübesinde oluşu, Pulgar'ın ilerleyen dakikalarda işte oyuna alınması falan derken e, tek pürüz, hani kafalarda tek soru işareti e, hem Omar Elabdellaoui'nin hem de Sacha Boey'in kadroda olmaması, birisi hasta birisi sakatlığı nedeniyle kadroda olmaması sebebiyle daha iki gün öncesinden basında yer alan haberlere göre e, Ömer'in sağ bek olarak oynayacak olmasıydı. Tabii Ömer'i sağ bekte görünce ister istemez her Galatasaray taraftarı gibi ben de eyvah dedim ama e, Ömer bugün idare etti. Yani öyle söyleyelim. E, çıkışlarında e, kaptığı topların hepsini kaptırdı hemen hemen veya olumlu sonuçlanmadı ama e, yapması gerekeni de elinden geleni, yani sonuçta bir sağ bek oyuncusu değil, elinden geleni yapmaya çalıştı. E, ve bugün tabii savunmada e, özellikle Nelson'un iyi oyunu e, dikkat çekiciydi. Tabii Antep maçıyla geri dönen, uzun bir sakatlık döneminin ardından geri dönen takım kaptanı Fernando Muslera'nın Özellikle ikinci yarıda üst üste kurtar, kurtarışları ve bir de üstüne penaltıyı kurtarması maçın bana göre kırılma anıydı. Çünkü o dakikalarda o penaltı golünü atsa, atsaydı Karagümrük iki bir son on dakika on beş dakika artık ne kadar uzatmalarla birlikte oynanırsa iki bire girmek iki sıfırla girmek arasında çok büyük fark var. Galatasaray panikleyebilirdi. Berabere de bitebilirdi. O kırılma anı, ondan sonraki yine bir kurtarışı daha var. Ki koltuğunun altından kaçırdığı pozisyonda Emre Mor'un şutunda yine çizgi üzerinde çıkardığı top, yine son dakikalarda çeldiği üstten dışarı çıkan top gerçekten yüreğimizi ağzımıza getirdi. Yani Galatasaray gibi bir takımın kendi evinde iki sıfır ilk on beş dakikada böylesine üstün başladığı bir maçta, farka gitmesi gereken bir maçta bunları yaşamaması gerekir. İlk yarıda neredeyse pozisyon bile vermeyen bir Galatasaray. Yani Emre Mor oynadı mı oynamadı mı onu bile fark edemedik. Ama ikinci yarıda e, Torrent'in yaptığı değişikliklerle ne yazık ki orta saha üstünlüğünü ele vermesiyle birlikte e, oyuna ağırlığını koyan ve pozisyon üstüne pozisyon bulan, kaleyi etkili şutlarla yoklayan bir Karagümrük vardı. E, ne yazık ki iki ayrı Galatasaray yine izlemiş olduk. Bunu da Torrent'in de oyunu okuyamaması, değişiklikleri artık e, bazen kabak tadı veriyor. Mesela ben bugün Cicaldau'nun neden oyundan çıkarıldığını anlamadım. İyi de oynuyordu. Tam da mevkisinde hani beklediğimiz gibi Romanya milli takımından da gol atarak moralli gelmişti. İlk golünde asistini yaptı. Çok şık bir pas çıkardı orada e, Babel'e. Yani e, neden oyundan aldı? Veya e, Taylan değişikliği de bana göre e, tartışılabilir. Yani orada o ikiliyi çıkarınca oyunun bütün düzeni, Galatasaray'ın e, bütün düzeni bozuldu ve e, maalesef e, orta saha üstünlüğünü veren Galatasaray üst üste pozisyonlar vermeye başladı. Kerem'e çok üzüldüm çünkü e, kırk beşinci maçını oynuyor bu sezon. E, bütün maçlarda görev aldı. İlk on birde e, oynadı ve e, gerçekten artık adaleleri onun da kaldırmadı bu kadar yükü. Milli takım maçları, milli maçları da e, eklerseniz bu sezon elli beş maçın üzerine, herhalde elli elli beş maçın üzerine çıktı. Nazar değdi bir anlamda, öyle söyleyelim. E, sakatlığı yaşadıktan sonra devam etmek istemesini anlarım ama orada e, doktorun da müsaade etmemesi lazımdı. Kenar yönetiminin de müsaade etmemesi lazımdı ve e, kendini denerken bir daha zorladı. İnşallah tedbir amaçlı çıkmıştır. Daha büyük bir sakatlığa evrilmemiştir o ilk e, yaşadığı sıkıntı. Çünkü haftaya Fenerbahçe maçı var. Kerem çıktıktan sonra Galatasaray'ın ofans anlamında nasıl sekteye uğradığını hep birlikte gördük. Kerem oyunda kaldığı dakikalarda e, yine o hızını konuşturdu ama e, ara sıra topa basıp fren, frenlemeyi de artık öğrenmeli. E, bir iki pozisyon var ki orada fren yapıp e, dönebilse Gomis'e e, veya bir başka arkadaşına çok daha e, Galatasaray tehlikeli pozisyonlar yaratabilirdi. E, ama Kerem hala bu takımın en önemli ve en etkili silahı. Dileyelim ki e, geçmiş olsun, sakatlığı ciddi olmasın ve haftaya mutlaka Kadıköy'de Kerem'i biz izleyebilelim. Ee, onun dışında orta alanda Berkan son dakikaya kadar iyi mücadele etti. Ee, bir tane şutla kaleyi denedi ama yine isabetli değildi. Ee, Emre Kılınç oyuna sonradan işte Kerem'in yerine girdi. Babel kanat değiştirdi. Bu arada Babel'in neden o kadar e, uzun süre oyundan tut, oyunda kaldığını da yine anlayabilmiş değilim. Evet, ilk yarıda elinden geleni yaptı, üzerine düşeni yaptı ama biraz daha erken oyundan e, onu yani çıkarmayı düşünüp e, orada Morutan'ı deneyebilirdi veya işte Halil Dervişoğlu'nu daha erken alabilirdi. E, Torrent dediğim gibi biraz değişikliklerde e, sıkıntı var. Ama bu on beş günlük süre zarfında milli maçlar için verilen arada takımı da iyi hazırlamaya çalışmış. Yani bunu da görüyorsunuz, fizik olarak e, bir şeyler yapmak isteyen bir Galatasaray var. Sadece Kerem'e bağlı değil, başka varyasyonlar, işte Cicaldau'yu ilk yarıda öne atıp e, daha önde kullanıp e, Babel'in golünde bunu hissettik. Yani bir hazırlık, başka varyasyonları da denemesi e, güzel. Ama e, bugün işte Gomis o röveşatası gol olsa mesela çok daha güzel e, bir e, final olurdu onun için. E, Gomis'in katkısı, e, Muhammed'in, Mustafa'nın yokluğunda e, orada bir golcünün olması gayet güzel. Sırtı dönük arkadaşlarına alan açabilen, oynatabilen, en önemlisi de ileride baskı yapabilen e, bir Gomis. İlerlemiş yaşına rağmen bunu hissediyoruz. Her ne kadar sallasalar da işte eski hali olsa onu atardı, bunu atardı. Bunlar olabilir. E, Gomis'i Galatasaray e, bunun için aldı. E, oyuna katkı, skora katkı sağlaması için tecrübesiyle o da bunu başarabiliyor. Bence elinden gelenin de en iyisini yapıyor. E, ben bugün sadece eleştirebileceğim işte oyuncu değişiklikleri, e, biraz daha ikinci yarıdaki oyun e, etkilendi ama ilk yarıdaki Galatasaray'ı beğendiğimi söyleyebilirim. Emre Mor gibi etkili bir silaha karşı Galatasaray'ın orada Berkan'la, Taylan'la, Van Aanholt'la oraları tıkaması iyiydi. Ancak ikinci yarıda işte Van Aanholt'un o refleksi, el penaltı, yani yapmaması gereken bir hareket. Orada Muslera üst üste o kurtarışları yapmışken e, yine de yine sahneye çıkıp Muslera'nın o penaltıyı da kurtarması e, Galatasaray'ın açıkçası bugün üç puanı almasında en önemli etkendi. Dediğim gibi savunmada Nelson'u çok beğendim. Marcao yine elinden gelenin en iyisini yaptı. Başka da baktığınızda böyle çok hani sırıtan, kötü diyebileceğim. Yani Pulgar bile oyuna girdikten sonra bir tane Barış Alper'e çok güzel bir pas çıkardı. Bir tane atağı kesti, son anda bence gollük bir pozisyonu önledi.
Galatasaray genel anlamda e, iyi bir e, oyun sergiledi. Yani ikinci yarıdaki o aksaklıkları saymazsanız ilk yarıda hiç pozisyon vermeyen bir Galatasaray vardı. İşte bunu doksan dakikaya yay- yayabilmek önemli olan. Ama Kadıköy'e, hani Kayseri karşısında izlediğimiz Fenerbahçe'ye karşı Kadıköy'de bu oyun yeter mi? Bu biraz soru işareti. İlk yarıdaki oyun için evet ama ikinci yarıdaki oyun yetmez. Mutlaka Galatasaraylı oyuncuların üzerine koyması lazım. Mutlaka ve mutlaka bu oyunu geliştirmesi lazım Torrent'in. Kadıköy farklı bir deplasman. Galatasaray bakın bir galibiyetle bile hemen sıçrama yaşıyor ve küme düşme hattından kurtulup Avrupa için bize bir umut vermeye başlıyor. İşte bunu kalan yedi haftada da sürdürebilirse, bu yedi haftadan maksimum puanı toplayabilirse Galatasaray Avrupa umudunu küçük de olsa devam ettirebilir ilerleyen haftalarda. İnşallah Kadıköy'de güzel bir oyun ve bir galibiyetle bunu devam ettirir. Benim temennim bu. on dakikada size oyunu bu şekilde toparlayabilirim. Kalan on dakikayı da sizin sorularınıza ayırayım. yirmi dakikada bitirelim. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. İnternete güvenemiyorum. Her ne kadar e, tamir ettirsek de veya işte arızayı gidersek de açıkçası e, güvenemiyorum. E, o yüzden sizin sorularınıza bakayım. Musa Yıldız'ın şampuanı isimli arkadaşımız berbat oyun demiş. O R N yüz on dört Galatasaray Fener'i yensin. Torrent seneye mutlaka kalmalı demiş. Metin Özyeşil, Torrent Kadıköy'de puan alırsa seneye kalmalı. Hiç macera aramaya gerek yok diye düşüncesini belirtmiş. Başka Timur Yüksek'ten Kadıköy'de Barcelona maçı taktiği işe yarar gibi, aksi halde iyi değiliz e, ifadesini kullanmış. İsmail Çuhayran abi, Morutan'ın oynamayışının eski kulübüne ödeme durumuyla ilgisi var mı sence? Yani kadroda olan oyuncu oynar. E, bence onunla bir ilgisi yok. E, Torrent'in tercihi olarak görüyorum. Ancak e, Morutan ve e, Morutan konusunda tabii FIFA'ya bir şikayet herhalde yapılmış diye e, Becali'nin açıklamasına istinaden e, bunu söyleyebiliriz. Bu arada ufak bir herhalde oyuncuların alacaklarıyla ilgili bir ödeme yapılmış bu maçtan önce. E, onu da belirtelim. Şahin Uçar, hayırlı geceler, beğenileri unutmayalım lütfen demiş. Çok teşekkürler. Mustafa Palta desteğiniz için teşekkürler. Bu arada demiş Emre arkadaşımız Ayşe Villa, Emre ne yaptı? Takımı resmen on kişi oynattı diye Emre'yi beğenmediğini e, belirtmiş. Başka var mı arkadaşlar? Sorularınız bekliyorum. Fatih Uzun, abi seçimde şu andaki adaylar dışında başka bir aday bekliyor musun? Yani şu anda adaylığını açıklayan Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk, Dursun Özbek'in adaylığını açıklamasını bekliyorum açıkçası. Abdurrahim Albayrak'ın da eğer hukuki yönden divan kurulu kendisine girebilirsin e, cevabını verirse girebileceğini düşünüyorum. Aksi takdirde Dursun Özbek'in işte listesinde, Sportif A Ş listesinde olabilir eğer Dursun Özbek girerse.
Şahin Uçar, çok teşekkürler değerli kardeşim desteklerin için. Mahcup ediyorsun, sağ olasın. Bir soruyu atladım arada. Hızlı hızlı okumaya çalışıyorum. Son sekiz dakika sorularınızı bekliyorum. Hızlı hızlı ben de cevap vermeye çalışıyorum. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Murat Çetin, Adnan Öztürk çıkar mı aday olarak zannetmiyorum. Bence Torrent'le devam edilmeli demiş arkadaşımız. Haluk Ulusoy aday olur mu demiş Hakan Doğan. Zannetmiyorum. Mustafa Paltı neden genç bir oyuncuyu al- alınmadı altyapıdan? Şu maçta oynatacak genç bir oyuncu yok mu demiş. Evet, görüyoruz işte Arda Güler kardeşimizi Fenerbahçe'de. Mutlu oluyoruz. Genç bir oyuncu çıkarttılar, oynatıyorlar. Maalesef bizde böyle bir hareket yok. Torrent'ten Şahin Uçar abi Haldun Üstünel girer mi? Haldun Üstünel bir rahatsızlık yaşıyordu. O yüzden geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Buradan e, gireceğini zannetmiyorum. Karaca demiş ki Hamburg'dan sevgiler. Teşekkür ederim. Recep Magne, Ali Fatinoğlu zengin biri değil mi abi? Ciddi anlamda mali kaynak yaratır bence demiş. O da bir yazı yazdı biliyorsunuz divan kuruluna. Kısa vadede ödeme e, takvimini istedi. Eğer öde-, ödenebilecek bir borç olduğuna inanırsa kısa vadede e, gireceğini belirtti. Ancak ben gireceğini düşünmüyorum. Dursun Özbek gelirse Okan Buruk gelecek deniyor. Bu konuda fikrin nedir abi demiş Ertan e, kardeşimiz. Valla e, şu anda Dursun Özbek önce bir adaylığını açıklasın. Ondan sonra bu hoca işleri konuşulur. Adaşım hayırlı akşamlar olsun, özlettin kendini demiş Erhan. E, soy isminizi kaçırdım adaşımı. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Yani Okan Buruk mu yoksa Fatih Terim mi tekrar getirir, Dursun Özbek getirmek ister? Bu arada dünkü yayınımı az izlediniz, mutlaka izleyin. Fatih Terim'le ilgili e, orada önemli şeyler anlattım. İzlerseniz o yayını Fatih Terim'in Galatasaray değil de milli takıma doğru tekrar e, kimler tarafından e, getirilmek istediğini, o yayın gerisi çok uzundu, çabuk gitti ekrandan, kusura bakmayın. E, bakıyorum son beş altı dakika sorularınıza, yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum hızlı hızlı. Bir anda yazıyorsunuz, kaçıyor. Evren Tuna on saniyede iki kurtarış yaptı, sonra penaltı çıkardı. Diri bir Muslera'dan daha tehlikeli bir kaleci yoktur demiş. Haklısın. Ee, Evren iyi olduğunda, formda olduğunda. Memiş Çavdar yeni teknik ekip yeni hata demek diyerek e, Torrent'le devam edilmesi gerektiğini e, düşündüğünü ifade etmiş herhalde sevgili kardeşimiz. Ercan Şan şaka mı bu? Ne şaka mı? Camiada birlik yok demiş Lennox Lewis. Tüm başkan adayları fırsatçılık peşinde. Kimsede para yok. yirmi beş milyon euro artı on milyon euro da en az transfer için şart demiş. E, rakamlar doğru. Haklısınız. O para şu anda gerekli. Muhammed Doğan Torrent'le ne olursa olsun devam edilmemeli. Tazminatı da Burak Elmas ve Işıtan Gün ödemeli demiş. Devamını yine yarı yamalak okuyabildiğim kadarıyla e, kardeşimizin düşüncesi de bu şekilde. Son beş dakika devam ediyor yayınımız. Sorulara cevap vermeye, yorumları okumaya devam ediyorum. yirmi dakikada bitireceğiz çünkü. Memiş Çavdar Galatasaray dışında istediği yere gidebilir bence demiş. Yani Fatih Terim için söylüyorsunuz. Recep Magni Liyakat Şahini demiş.
Başka var mı? Ben sizden bugün daha hızlıyım. Hızlı okuyorum. İsmail Çuha, Erhan abi içeride şu an hali hazırda çalışan bir scout var mı? Mutlaka vardır. Ama hani tanıyor musunuz dersem ben tanımıyorum sevgili kardeşim. Bu arada önümüzdeki sene federasyonun getireceği yedi artı işte beş de kulübede hani kadroda olma yabancı sınırında bir de e, genç oyuncu şartları var. Mesela iki bin öncesi doksan dokuz doğumlu e, en az altyapılarda iki yıl oynamış oyuncuların beş tanesinin kadroda olması gerekiyor. Bir tanesinde iki bin sonrası doğumlu bir oyuncunun da yine aynı şartlarda ilk on birde oynaması gerekiyor diye şartlar var. Eğer değiştirilmezse altyapınıza önem vermek durumundasınız. Onu da belirteyim. Abi izlerim ama Morutan'ın üzerine düşünülmesi gerekiyor diye kaçırdım. Metin Özyeşil, biz bu Karagümrük'ü Fatih Terim'le hiç yenemedik demiş. Mustafa Palta, sizce ne olur Erhan Bey? Kim hoca olmalı, kim başkan olmalı? Avrupa'da yok zaten. Ne olacak, ne düşünüyorsunuz? Valla önce bir başkan adaylarını görelim. Cuma akşamı biliyorsunuz belli olacak. Cuma akşamı bir yayın yapacağım. Divan kuruluna listeler verildikten sonra net bir şekilde başkan adayları hakkında yorumlarımı öğrenebileceksiniz. İrfan Sönmez, Işıtan Gün'ün menajerlerle bağlantı suçlaması yaptığı Fatih Terim bu suçlamalara cevap verip aklanmadan tekrar kulübün önünden bile geçmemelidir demiş. Bu konuya bilerek değinmedim. E, dünkü yayın zaten internet kopuklukları nedeniyle olmadı. Yani sorularınızı bekleyip ondan sonra e, değinmeyi düşünüyordum. Işıtan Gün isimli e, yönetici beyefendi keşke bu açıklamaları orada cesaret edip de e, Galatasaray Genel Kurulu'nu kurulu Genel Kurulu'nda yapabilseydi. O üyelerin karşısına çıkıp, kürsüye çıkıp böyle bir hakkı vardı. O uzunca yazdığı yazıyı üyelerin gözünün içine bakarak orada söyleseydi o zaman ciddiye alırdım. Böyle ibra edilmedikten sonra çıkıp da e, iddialarının bakın onda biri bile doğruysa büyük skandal. Yani bunun bu arada mutlaka araştırılması gerekir. Yani böyle yalandır falandır filandır diye böyle kestirip atılmaması gereken ciddi önemli iddialar. Çünkü bu zatı muhterem hala Galatasaray Spor Kulübü yöneticisi. Yani ibra edilmediler ama seçim olana kadar görevlerinin başındalar. Yani düşünün, Galatasaray Spor Kulübü yöneticisi çıkıyor, kendisi bir blog, kendi blogundan, yani Galatasaray Spor Kulübü'nün resmi internet sitesinden falan değil, yönetici olmasına rağmen kendi kişisel blogundan baya baya ciddi iddialarda bulunuyor. Öyle altı boşluklu falan filan değil, ciddi ciddi oraları doldurarak bir suç unsuru varsa da gidip savcılığa da şikayet etmeli. Galatasaray'ın hakkını savunmak için seçilen bir yönetici bunu böyle dedikodu şeklinde yazmamalı. Mutlaka ve mutlaka gidip suç duyurusunda bulunmalı haklıysa iddialarında. Muhatabı olan kişiler de başta Fatih Terim olmak üzere gerekli cevabı vermeli.
Eğer yalan ve yanlışsa, yani o eğer bir çamur atıyorsa haklı olan gerekli cevabı vermeli. Onlar da mahkemeye vermeli. O karşısında iddiada bulunduğu kişiler de eğer yalansa kendisini bu şekilde mahkemeye vermeli. Şimdi gitmiş beyefendi e, genel kurula geçtiğimiz cumartesi günü ama kulis arkasından çıkmamış. Yani bütün yönetim kurulu orada otururken yönetim kurulu masasında kendisi kulis arkasında takılmış. Şahitler var, görenler var. Ee, daha sonra işte ilerleyen dakikalarda Burak Elmas istifasını istemiş. Hayır, hep birlikte o zaman istifa edelim demiş. Ya madem cesaretiniz yoktu, neden gidiyorsunuz ee, genel kurula? Madem bunları yazacak kadar cesaretiniz vardı, neden o gün çıkıp konuşmadınız? Önce bu sorulara bir cevap vermesi lazım. Ama Galatasaray camiasının da bu iddiaları araştırması gerekir. Eğer doğruysa sorumluları mutlaka ve mutlaka e, bunun cezasını almalı. Ama bunlar yalansa da bu Işıtan Gün denen beyefendi mutlaka cezalandırılmalı. Bu Galatasaray'ın kendi iç meselesinde mutlaka çözmesi gereken çok çok ciddi iddialar ve meseleler. Hakkınıza girdim. Bir iki dakika daha uzatacağım, o yüzden soruları göremedim. Bu Işıtan Gün meselesini bir açıklayayım dedim kendimce. Yani çünkü çok çok ciddi yenilir yutulur iddialar değil. Benim düşüncelerim bu konuda böyle. Oğuz Ataycı demiş ki haftaya Fener'e Kadıköy'de yenilelim, yenilelim de her şey normale dönsün demiş. Yani anlamadım ne demek istediğiniz. Alaaddin Devran selam Erhan abi, iyi yayınlar arkadaşlar, beğenelim demiş. Çok teşekkürler. Son iki dakika. Var mı başka sorunuz? Merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Lennox Lewis abi Kopenhag'da final maçına gitmiş miydin demiş. Ee, ben asker e, tam gideceğim sırada beni askere çağırdılar güzel kardeşim. Ee, sonra Süper Kupa maçına gidebildim. Hakan Doğan, sizce yaz, sizce yaz transfer sezonunda Marka giderse Ozan Kabak gündeme gelir mi? Transferi söz konusu olur mu? Yani bilemiyorum, olabilir tabii. Galatasaray'da yetişmiş e, bir genç oyuncu olabilir. Para kazandırarak da gitti Galatasaray'a. İsmail demiş ki Galatasaray için örnek almamız gereken bir kulüp yapısı düşüncem var mı? İngiltere'deki kulüpler yapıları incelenebilir. Yani bu konuda bir uzman değilim ama yapılabilir. Recep Magni, Tamburacı abi neden imparator düşmanı bilmiyorum kardeşim. Aralarında geçmişte bir mahkemelik bir durum vardı. Ama neden veya niçin düşman mı değil mi? Yani bunları başkalarıyla ilgili girmiyorum bu meselelere. Mustafa Palta, Emin Bayram gelmeyecek mi? Yani işte biraz önce anlattım. Yeni sezonda yeni kurallar var. Altyapıdan beş tane oyuncunuzu kadroda bulundurmak durumundasınız. iki yıl altyapıda sizin adınıza mücadele etmiş olacak. doksan dokuz öncesi yanılmıyorsam, iki bin sonrası, yani doksan dokuz sonrası doğumlu, iki bin sonrası da bir oyuncuyu oynatmak durumundasınız ilk on birinizde.
Aslı olan Galatasaray demiş ki selamun aleyküm aleyküm selam. İyi oynamadık, haftaya böyle olursak oynarsak olmaz demiş. Haklısın. Ve ben de yayının başında onu belirttim zaten. Bitirelim mi? Hızlı hızlı yapabildiğimiz kadar yaptık. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, <laughs> bir arkadaşımız espri yapmış sahurdan önce program diye. Ee, ve lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ee, inşallah yeni yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.